Hadi deneyelim. Greyfurt.
Daha büyüğüne ihtiyacımız var. Hadi dışarı çıkalım.
Oo, tıraş kremi. Deney zamanı. Batacak mı, yüzecek mi? Yüzüyor. <gasps> Renklendirelim.
Hello.
Burada ne yapıyorsunuz?
Biz de yapmak istiyoruz.
Ha. Bir saniye. <gasps> Dur dur dur.
Ah.
Gözlükleri takın. Güvenlik için.
Köpük yüzüyor.
Ve boya da batıyor.
Ve boya da batıyor.
Deneyelim.
Deneyelim. Batacak mı yoksa yüzecek mi?
Batacak mı yoksa yüzecek mi?
Aman.
Battı.
Daha fazla oyuncak. Yüzüyorlar.
Battı. Siyah olan da battı. Hadi arabayı deneyelim. Araba da battı. Peki ya karpuz? Batacak mı, yüzecek mi?
Yüzer.
Yüzecek mi? Deneyelim. Yüzüyor.
Okay. Bu batmıyor.
Hadi batacak mı, yüzecek mi deneyelim.
Oha. Daha büyüğüne ihtiyacımız var. Hadi dışarı çıkalım. Batacak mı, yüzecek mi?
Hadi deneyelim.
Hadi deneyelim. <laughs> Mia.
Hepsi yüzüyor.
Benim sıram. Aa. Balçık yüzüyor.
Bu batıyor.
Batıyor.
Meyveler.
Ne batıyor merak ediyorum. Meyve mi, sebze mi?
Hadi deneyelim. Greyfurt.
Salatalık.
<gasps> İkisi de yüzüyor.
Pomelo.
Ve domatesler. Yüzüyorlar.
Hadi armutu deneyelim.
Ve dolmalık biber. Aynı anda yüzüyorlar.
Oo, armut batıyor.
Oo, ilginç bir şey. Patates.
Ve portakal.
Patates batıyor.
Portakal yüzüyor. Hadi mangoyu deneyelim.
Ve bir elma. Elma yüzüyor.
Ve mango batıyor.
Ve bir lahana.
Ve bir muz.
Lahana yüzüyor.
Muz da yüzüyor.
Batan tek sebze patates.
Ve batan meyveler armut ve mangoydu.
Ah, dışarısı çok sıcak. Bir şeyler içmek istiyorum.
Biraz kola getireyim.
Aha.
Kola.
Bekle bekle. Deneyelim. Batacak mı? Yüzecek mi?
Olur.
Benimki neden yüzüyor?
Ve neden benimki batıyor?
Ama bunlar aynı.
Evet, hem de kapalılar. Batacak mı, yüzecek mi?
Batacak mı, yüzecek mi? Ben yüzüyorum, o batıyor. <laughs>